Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor.
Everyone, please welcome our players.
Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok.
And now, lining up for Besiktas, number one, Mert Günok.
Görünen o ki teknik direktörün ne istediği oldukça net. Kanatlarda üstünlük kurmayı hedefliyor, doğru mu?
Number three, Gabriel.
Evet, sanırım kanat oyuncularına santraforun arkasında oynayan iki forvetle işbirliği yaparak forvetlere destek olmaları veya arkadaşlarını pozisyona sokmaları talimatı verilmiş.
Number two, Svensson. Number fifteen, Oxlade-Chamberlain.
Aynı zamanda ortalarla da hücumu besleyecekler. Tamamen sonuç odaklı bir plan.
Ve başladık. Beşiktaş Eyüpspor'a karşı. Draguş, Svensson, Abraham, Svensson kurtulmayı başardı. İşte geliyor. Muçi. Sıra dışı bir müdahale.
Muçi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Muçi, Joao Mario, Abraham, Abraham. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
Mujakic, Robin Yalçın, Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerinden daha olumlu sinyaller veriyor.
Berke Özer topu uzaklaştırıyor. Draguş ilerliyor. Emre Akbaba. Emirhan Topçu. Kontratak şansları var. İlk on beş dakika tamamlandı. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Tam ortaya. Bir kafa. Gol! Beşiktaş'ın golü. Karşılaşmanın tadına tat katan bir gol. Müthiş bir kafa vuruşu.
Orta beklediğinden bile iyi geldi.
The goal scorer for Besiktas after seventeen minutes is number twenty-three.
Ona sadece pozisyon almak kaldı.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Draguş. Draguş. Geçmeyi başardı. Ortayı gönder. Çok güzel fırladı. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Svensson. Rafa Silva. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Kaleyi deniyor. Ah, çok yaklaştı.
Düpedüz talihsizlik. Neredeyse herkes gol geliyor sandı. Ben dahil.
Mujakic. Melih Kabasakal. Robin Yalçın. Serdar Gürler. Tehlikeli bir pas. Ve topla buluşmayı başardı. Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı. Svensson şimdiden bir golün mimarı. İyi yolladı. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.